Telefonlarda bu aparat kullanılarak parça orijinal görünümü veriyor. Nasıl mı? Hadi hep beraber videoya geçelim. Normalde görmüş olduğunuz bu telefon suya dayanıklı olarak üretiliyor. Ama bu telefon iki santimlik bir yağmur suyuna girdikten sonra telefon açılmıyor ve görüntü gelmiyor. Telefonu şarja taktığımızda voltaj alıyor. Her ihtimale karşı cihazın akım ölçerini de kontrol ediyoruz. Hepsinde problem yok. Telefonu belli bir süre sonra şarja takıyoruz. Görüyoruz ki şarj sesi de geliyor. Ekranda herhangi bir kırıklık veya herhangi bir kırık belirtisi yok. Biz her ihtimale karşı ekranı kırmadan söküyoruz ve yeni ekran denemek için üzerindeki ekranı söküyoruz. Telefonu açınca bir de ne görüyoruz? Bu telefonun daha önce ekranı değişmiş ve inanılmaz bir şekilde kolaylıkla ekran yerinden çıktı. Yine ekran taktığımızda gördüğünüz üzere telefon açıldı ve hiçbir problem yok gibi. Öğrendik ki bu telefon yenilenmiş bir telefon. Bizler neredeyse günde onlarca mesaja yenilenmiş telefonlarda çıkan arızalarla alakalı sorular alıyoruz. Biz videolarımızda uyarılarımızı yapıyoruz ve dikkat ederek almanızı tavsiye ediyorum. Bu görmüş olduğunuzda çip eski ekranda, yani orijinal ekrandaki çip sökülüp bu gördüğünüz ufak bir flex'e montajı yapılıyor. İstediğiniz yan sanayi ve Çin malı ekrana taksanız bile ekran orijinal görünümü veriyor. Bu bilgiyi de size verelim. Biz telefonu en ayrıntısına kadar güzel bir şekilde temizliyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar çok köşelerden pislik ve toz çıktığını hep beraber izliyoruz. Sıvı bandını kasaya en iyi bir şekilde yerleştiriyoruz ve yerleştirdikten sonra telefonun gerekli bütün iç temizliğini de yaptıktan sonra son kez bir test sürecine geçiyoruz. Telefonun Face I D'si, True Tone'u ve içerisinde çalışmayacak herhangi bir aksam bulunmuyor artık. Gördüğünüz gibi. Sizler de yenilenmiş telefon alırken bunların hepsine dikkat etmeniz gerekiyor. En iyi tamir deneyimi için ERYAP G S M'i tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.